Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusu Rusların Ukrayna'daki kırılgan ve sahada yaşadığı hayal kırıklığından faydalanıyor. Ne hikmettir ki 100 milyonu aşan nüfusuna, evet, Rusya kendi ülke dinamiklerinden eksilen birliklerinin yerini doldurmak yerine dünyanın birçok yerinde müdahalede bulunduğu ülkelerdeki üslerdeki askerlerini çekiyor. Yani Ukrayna'ya taşıyor. Bunların en canlı örneği Gürcistan'da işgal altında tuttuğu Osetya bölgesindeki ve Abazya bölgesindeki birlikleri, Karabağ'da işgal altında tuttuğu bölgedeki Rus sözde güçleri birlikleri, muhtemelen Moldova bölgesindeki Triester bölgesindeki birliklerinin de bir kısmını Ukrayna'ya taşıdı. Malum hepinizin bilgisi vardır. Çeçenlerden, Esed'den, yani kim varsa kendisine asker yollayacak, resmen asker dilendiler. Yani savaş tarihlerinin yeniden yazıldığı, süper güç tariflerinin artık yeniden şekillendiği bir dönemi yaşıyoruz. Bildiğiniz üzere tarihi yaşanan olayların şiddeti, yönü ve toplumlara ve milletlere olan etkisi belirler. Burada da süper güç denilen devletlerin sahada neler yaşadığını görüyoruz. Şimdi konumuza geçiyoruz. Evet, konumuz Azerbaycan ordusunun son durumu hakkında. Ekranlarda gördüğünüz, evet şimdi gelecektir ekranlarınıza. Kırmızı Pazar bölgesinde yoğun çatışmalar olmakla birlikte geceli gündüzlü Azerbaycan ordusunun yoğun topçu atışları ve ara ara SİHA'larıyla yaptığı operatif, tabii ki operasyonlar gündemde yer buldu. Sahada gelen, evet, çok kısıtlı bilgi akışı var ajanslara. Tabii ki ajansları tarıyorum ve teyitli, daha çok güvenilir ajanslardan bilgi akışını alıp derleyip burada yayınlıyoruz. Şuka kasabası. Şuka kasabasını özellikle dünden itibaren vurmaya başlayan Azerbaycan ordusunun Şuşa kasabasını ele geçirmek için operasyon düzenleyeceği gelen bilgiler arasında. Yani ajanslara düşen bilgiler. Böylelikle Azerbaycan ordusu şu mesajı veriyor. Ey Rusya, sen benim topraklarımı sözde korumaya geldin. Süper güçtün evvelallah, çatışmayalım dedik. Karabağ'ın yarısını aldık, yarısını zapt ettin. Ve Ermeni çetelerinin saldırılarına göz yumduğun gibi işgal edilen topraklara yeniden Ermeni nüfusu taşıdın. Şimdi zor durumdasın, kusura bakma, ben topraklarımı almaya geliyorum diyor Azerbaycan. Güzel mi yapıyor? Tabii ki güzel yapıyor. Türkiye özellikle bu bölgedeki Azerbaycan'ın kendi iradesiyle yaptığı tüm operasyonları destekliyor.
Bilindiği üzere sahadaki durum gerginliğini korurken Avrupa'nın da buraya dikkati Ukrayna'dan çekilemezken bu işi bitirmek gerekir. Putin'in yaşadığı travma tabii ki öyle böyle değil. Amerika Birleşik Devletleri'nden Gürcistan'ı ilhak ettiği, Kırım'ı ilhak ettiği dönem gibi bir yaptırım bekliyordu. Evdeki hesap çarşıya uymadı ve Putin'in vücut diline baktığımızda özellikle basın toplantısı veya Rusya'da açıklama yaptığı anda savaş sonrası yaşadığı hayal kırıklığını yüzünden ve mimiklerinden anlamamak için tabii ki onu görmemek <laughs> gerek. Çünkü görüntüler her şeyi açıklıyor. Putin büyük bir hayal kırıklığında ne yapacağını bilmiyor. Yalnızlaşma eğiliminde aslında Putin. Çünkü Kremlin'deki kurmayların çoğunluğunun Ukrayna harekatına katılmadığı, Rus derin devletinin aslında onu bu duruma ittiği belirtiliyor. Aslında Çar Petro'ya olan hayranlığı Karadeniz'de yepyeni bir akımla bu bölgeyi ele geçirme dürtüsü ve iştahı Putin'i bugünlere itti. Özellikle bu bölgede Rusların yayınladığı haritaya baktığımızda Herson civarının Mykolaiv bölgesine olan kısmın abartıldığını görmekteyiz. Herson kapısına dayanan bir Ukrayna ordusu var. Ve özellikle Sumi ve Harkov hattında Rusları içeri sokmayan bir Ukrayna ordusu var. Özellikle Kiev'de beklediğini bulamayan ve çok aşırı kayıp veren Rusya'nın rotayı daha az kayıp verme olasılığını olarak gördüğü doğu kısmından bakıyoruz. İrpin nehrine kadar olan bölgeyi alarak burayı ayrılıkçı Donbas bölgesine bağlayıp daha sonra da Rusya'ya bağlama hedefinde olan tabii ki Putin'in bu planı işleyecek gibi görünmüyor. Kiev'e hattı rahatlayınca buradaki Ukrayna birlikleri Mariupol ve Herson kentini kurtarmak için harekete geçecek bile. Hele hele ki hava savunma füzelerinin ve sistemlerinin Ukrayna'ya peyderpey daha iyilerinin verilmeye başlanması. Baktılar ki Ukrayna iyi direniyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın dediği gibi daha hızlı seyreden Stinger'lar vereceğiz şeklindeki sözler. Bunun yanında orta irtifa hava savunma sistemleri vereceğiz şeklinde sözler Ukrayna ordusunu cesaretlendiriyor. Seyir füzeleri atıyor Rusya. Uzaktan seyir füzeleri. Bu stratejik atışlı füzeler özellikle Ukrayna ordusunu yıldırmaya ve halkını sindirme amaçlı. Karada Rusya'nın başarılı olduğu koordineli bir saldırı söz konusu değil.
Yüksek ateş gücü altında belli bölgelere giriyorlar ama kara güçlerinin özellikle lojistik sıkıntısı ve savaşım isteği olmadığından o bölgede tutunamıyorlar. Son gelen bilgiler ajanslara da düştü. Ben de tarayıp buldum. Gostomel Havalimanı'ndaki Kadirov'un çeteleri, yani Çeçenistan'dan gelen bu çeteler bırakıp kaçmış bile. Yani Kadirov'un çeteleri ancak bu kadar olur. Yani Kadirov'un çetelerini 1. ve 2. Çeçenistan Savaşı'ndaki vatanını koruyan o kahramanlarla karıştırmayalım. Vatanını korumaya çalışan, dinine ve imanına bağlı, Rabbine güvenmiş o mücahitlerin gösterdiği kahramanlığın 1 milyonda birini Kadirov'un çeteleri gösteremez. Evet, bölgede durum böyle. Azerbaycan'ın belli yükseklikleri ve tepeleri aldığı söyleniyor. Harekatı tüm gizliliğiyle, titizlikle yürüten Azerbaycan'ın bu yeteneğini özellikle 2. Karabağ Savaşı'nda gördük. 2. Karabağ Savaşı'nda Rusya destan yazmıştı. 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan destan yazmıştı. Rusya ise oradaki ekipmanlarını ve birçok unsurunu Ermenistan ordusu içerisindeki yok oluşunu izlemişti. Bakü'ye gidildiğinde bir savaş müzesi vardır. Orada Rusların hezimetinin yaşadıkları kayıpların, Rus silahlarının mezarlığını <laughs> görebilirsiniz. İşte böyle Rusya akıllanmadı. Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da işaret fişeğini yolladık. Silah sistemlerimizin Rus araçlarının kabusu olduğunu anlatmaya çalıştık. Ama bin bir kötek bin nasihattan iyidir diye bazen söylerler. Tabii ki şiddet yanlısı değiliz ama savaş bu. Savaşta evet iyice anladı Rusya. Türkiye'nin gücünü, kudretini anladı. Daha Bayraktar sonrası Aksungur, Akıncı bunları daha test etmedi bile. Rusya şimdiden Türkiye'nin gücünü anladı. Türkiye'de Rusya'nın zayıf yönlerini gördü. Türkiye böylelikle Rusya'nın özgüven eksikliğini de dikkate alarak Libya'daki ve Suriye'deki pozisyonlarını, oraya yollayacağı hava savunma sistemleri ve ek savunma ve hücum sistemlerini de ekleyerek yeniden revize etmeli planları. Çünkü şu anki konumda bizi petrol bölgesine Libya'da yaklaştırmayan Rusya'nın MiG uçakları sıkıntısını, Suriye'deki hava sortileri sıkıntısını çözmek için hareket vakti değil mi? Bunun için yeni konumlamalar ve yeni planlamalar gerekir. Bu dönemde adım attık attık, beklersek zarar ederiz. Adımlarımız zayıf olanın ve o bölgede kontrolü sağlayamayacak olanın Alanlarına olmalı. Kaptığın kar dönemi. Türkiye'de bunu başaracaktır inşallah. Rusya Ukrayna'da baktı, iyice bocalıyor farklı cephelerde. Olayı tek cepheye döndürmeye çalıştı. Yani Donbas cephesine. Korkunun ecele faydası yok Rusya. Yaptığını biçeceksin, ektiğini biçeceksin. Yani o kadar acıları ve bölgede yaşattıklarına yüzleşeceksin. Rus ekonomisi 91'lere dönecek gibi. Çünkü yüksekten düşmek çok kötü. Hani bir deyim vardır. Azdan az gider, çoktan çok gider. Bu durumda bunun gibi bir şey. Yeni haberler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Bir dahaki yayında bölgeden gelen haberleri özellikle sizlere paylaşacağız. Azerbaycan'ın oradaki çatışma ve Ukrayna'daki çatışma birbiriyle ilintili. Nasıl tetikliyor değil mi? Şimdi Kosova Sırbistan'ı karıştırıyor Rusya. Vučić, özellikle Sırbistan'ın Cumhurbaşkanı, yaklaşan seçimler öncesi milliyetçilerden oy kapmak için yapay bir Kosova gerginliği başlattı. Kosova'nın kendi içerisindeki iç işlere müdahale etti. Sırplar orada yaşayabilir ama Kosova'nın iç işlerine karışamazsın. Bakıyorsunuz iç dinamikler dış dinamikleri etkiliyor. Bazen dış dinamikler iç dinamikleri. Dünyada olup biten tüm gelişmeleri anlatabildiğimiz kadarını anlatmaya çalışacağız. Ama Azerbaycan'ın başarısı için dua edelim. Hocalı'yı alması için dua edelim. Geri kalan bölgeleri alsınlar. Hepinize tekrardan sağlık ve afiyet dilerim. Bereketler dilerim. Hoşça kalın.